Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde evde tam ölçülü, ipek gibi yumuşacık pürüzsüz kıvamıyla krem peynir nasıl yapılır onu sizlerle yapımını paylaşıyorum. Yapımı oldukça kolay ve zahmetsiz. Üstelik kaç kilo sütten ne kadar krem peynir elde ettiğimizi de sizlere paylaşıyorum. Bakın, isterseniz kahvaltılarınızda, dilerseniz de pastalarınızda kullanabileceğiniz harika bir tariftir. Dilerseniz pul biber, kekik döküp o şekilde tüketebilirsiniz. Dilerseniz de çeşitli reçeller, pekmezler ya da benim bugün yaptığım gibi şöyle kendi yapmış olduğum doğal kozalak pekmeziyle bu şekilde üzerine gezdirip tüketebilirsiniz. Böylesine güzel lezzeti nasıl hazırlamışım hemen yapımına geçelim. Bugünkü tarifim için ben üç litre çiftlik sütü kullanıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika kaynattım ve şimdi sütümüzün kesilmesi için şöyle iki tane limonun hemen suyunu sütümüzün içine alıp karıştırmaya devam edelim. E, kanalımda hiç böyle mayasız doğal köy peyniri, beyaz peynir nasıl yapılır onun da tarifi var. Linkini sağ üst köşeye bırakırım. Oradan bakıp da tıklayarak faydalanabilirsiniz. Başladı bile hemen sütümüz şöyle kesilmeye. Gördüğünüz gibi parça parça olmaya başladı. Şimdi tamamen sütümüz kesilip sarı suyu çıkana kadar kaynatmaya devam edelim. Yaklaşık yedi sekiz dakika içerisinde gördüğünüz gibi sütümüz çok güzel kesildi ve sarı suyu da çıktı. Önemli olan bu sarı suyunun çıkıp sütün kesilmesi. Ve şimdi artık hemen ocağımın altını ben kapatıp peynirimizi süzelim. Peyniri robotumuza alalım. Üzerine yarım çay bardağı peynir altı suyumuzdan da alalım. Ve şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu da alarak şimdi robotumuzun kapağını kapatıp robottan geçirelim. Artık peynirimiz oldu. Hemen şöyle sizlerle kıvamını göstereyim. Ben yaklaşık on beş dakika çırptım. Görüyorsunuz kıvamını, şimdiden bile ipek gibi yumuşacık kıvamı var. Benim robotum eski olduğu için ben beş dakika çırptım. beş dakika bir dinlendirdim. Tabii sizin bu robotunuzun hızına göre bu süre farklılık gösterebilir. Ve hemen şimdi kabımıza alalım. Bakalım üç litre sütten ne kadar peynirimiz olmuş, krem peynirimiz. Hemen şöyle koyacağım, kabımın darasını aldım. üç yüz yirmi dokuz gram geldi. Evet, tekrar sıfırladık. Ve şimdi hemen peynirimizi kabımıza alalım.
Kabımızın darılı haliyle bir kilo dokuz gram, gördüğünüz gibi üç yüz gram da kabımızın kendi ağırlığı gelmişti. Yani toplamda yedi yüz gram süper, hiç katkısız, doğal, harika krem peynir elde etmiş olduk. Hemen şöyle kendi yapmış olduğum ev ekmeğimi krem peynirimizden bir sürelim. Kıvamını sizlere hemen paylaşmak istiyorum. Bu ev ekmeği yapımını da ekşi mayalı nasıl yapıyorum? E, tarifini videonun sağ üst köşesine bırakırım. Oradan da e, bakıp faydalanabilirsiniz. Aynı şekilde yine patatesli ev ekmeği, kolay kolay bayatlamayan ev ekmeği tarifim de kanalımda var. Onun da linkini yine bırakırım. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Güzelliğine bakar mısınız kıvamına? Hemen şöyle bakın, yakından göstermek istiyorum. O kadar güzel, pürüzsüz, kremsi bir kıvamı oldu ki. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok memnun olurum. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.